Merhabalar. Beni çok eleştiriyorlar, tamam mı? Hastamız güzel diyorum, işte diğerleri güzel değil mi diyorlar. Kilo aldın diyorlar falan. Evet, bana diyorlar. Body shaming yapıyorlar. Bugün çok bir şey yapmayacağız. Yani bugün kendime H I F U ve botoks yaptıracağım birazdan. Ama önce bu hastamızın bir kontrolü var. Gel yaklaş. Botoks yapmıştık. Botoks doğal olur mu? Çat bakayım kaşlarını. Kaldıralım. Gülelim bir de. Çok doğal olmuş ama hastamız istiyor ki biraz daha hareketsiz kalsın. Öyle olunca da ufak bir kontrol maksatlı bir hafta on gün sonra yapıyoruz. Evet, bir daha çatalım tatlım, pardon. Kaldıralım şimdi. Acı var mı?
Hı hı.
Bak ben de yaptıracağım birazdan, acıyorsa söyle.
Ben yapayım mı?
<laughs> Bir de girelim.
Geleceğime umutla bakıyorum burada.
Harikasın. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Gel şimdi bu hastaya karşıdan bakınca şuraları çok boş geliyor. Geçen de söyledim sana. Şu bölgeye biraz dolgu yaparak şakak dolgusu, şu kaşın düşüklüğünü, kaşın altına demiyorum.
Hı hı.
Bu bizim bir manipülasyonumuzdur. Kaşın altını dolgu yapıp biraz kaldı ama burada şurayı biraz doldurmak lazım. Dolayısıyla burayı doldurunca bu hasta böyle zayıf bir hasta olunca böyle burası basık duruyor. Burayı biraz doldurunca kaşın şekli daha güzel geliyor. Bir şakak dolgusunu öneriyoruz. Geçmiş olsun. Tamam.
Teşekkürler. Elinize
Bay bay.